Herkese merhabalar.
Merhaba, e, dolardaki yükselişi konuşacağız. Yükseliş devam ediyor. E, böyle gidecek mi, sürecek mi? Merkez Bankası'ndan bir müdahale gelir mi? Ve tabii ne yapmak lazım böyle bir ortamda? Bunun üzerine biraz yorumlarımız var. E, şimdi gün içinde haftaya hareketli başladı yine. E, altı altmışın üzerini gördü. altı altmış elli dört şu ana kadar görmüş olduğu en yüksek seviye. Şu anlarda da yine altı altmış civarında seyrediyor. E, yön yukarı gibi görünüyor. Teknik anlamda baktığımızda da çünkü e, direnç noktası altı elli beş, altı yetmiş iki, altı altmış üç. Şimdi bunlar da evet tam ortasında olduğunu görüyoruz. altı elli beşi geçti. Eğer altı elli beşin altına inerse zaten destek alacak, gerilemeyi göreceğiz. Ama şu anda yön yukarı gibi görünüyor. Neler destekliyor e, yükselişi?
E, öncelikle herkesin e, tabii e, gözü kulağı e, virüse e, aşı, tedavi bulundu mu? E, e, yani üç faktör var ama e, asıl önemli konu e, bence bu. E, ikincisi e, bu virüs salgını ile birlikte e, dünyada ekonomi durdu, e, ulaşım durdu, seyahat, e, her şey durdu veya durma yolunda. Dolayısıyla e, bu virüsün getireceği ekonomik, e, mali e, külfet ne olacak? Bunun dibini görmeye çalışıyor e, piyasalar. E, üçüncü olarak da e, bundan e, dolayı e, gerek merkez bankalarının e, yaptığı e, müdahaleler gerekse e, hükümetlerin e, açıkladığı destek paketleri e, bu yarayı sarmaya yeterli olacak mı? Dolayısıyla piyasalara aslında güven veren veya tam tersine e, alabora eden üç faktör bu. Bunu takip etmek lazım.
Şimdi Fed'in attığı adımların sınırlı etki yaptığını gördük. Bolca para saçıyor ama piyasaların o nabzını bir türlü düşüremiyor. Şimdi kongrede gözler. Bakalım Senato ve Kongreden o teşvik gelecek mi? Mesela o biraz hafifletir mi doların seyrini sence?
Dün Washington'dan birçok arkadaşımızla konuştuk. Çünkü pazar günü olmasına rağmen Senato'da demokratlarla cumhuriyetçiler pazarlık ediyorlardı.
Evet.
Şimdi dün aslında akşam saatlerinde bir anlaşma bekleniyordu. Bu gerçekleşmedi. Peki nerede fark var? Burada nereden baksanız iki trilyon dolarlık en az bir paketten bahsediliyor Buse. Demokratların istediği aslında bunu daha çok e, haneye e, vermek, hane halkının eline vermek. E, burada da işte bin iki yüz dolarla iki bin dolar arasında bir e, çek göndermekten işte çocuk başına beş yüzer dolar katkıya kadar e, oldukça yüksek rakamlar e, bahsediliyor. Ve tabii ki küçük şirketlerin, KOBİ'lerin kurtarılması. Cumhuriyetçiler ise e, ilk pakette e, bir yüz elli milyar dolar olan e, büyük şirketlerin e, kurtarılması ile ilgili açıklanan desteği e, yarım trilyon dolara e, çıkarmak istediler. Burada örneğin e, biliyorsun Perşembe günü e, üç büyük e, Havayolu şirketi Amerika'da ayağa kalktı ve yirmi dokuz milyar dolar acil e, can suyu e, desteği istedi. Yoksa dedi e, yüz binlerce kişi işsiz kalacak e, dedi. Dolayısıyla bunun üzerine e, seçim yılında e, Cumhuriyetçiler de tabii ki e, paketi arttırdılar. Asıl sorun burada. Yani demokratlarla cumhuriyetçiler e, kimi ne zaman hangi sırada kurtaralımın peşindeler. E, kritik bir konu daha şöyle, biliyorsunuz senatodan bunun önce geçmesi lazım.
Evet.
yüz kişi var senatoda sandalye olarak. altmış üyenin çoğunluğu gerekiyor bunu hızlı geçirebilmek için. Şu anda elli üçe kırk yedi, elli üç cumhuriyetçilerin, kırk yedi demokratların. Ancak üç tane en az e, dün akşam itibariyle üç tane cumhuriyetçi senatör e, virüsten dolayı karantina altında, oy kullanamayacaklar. Dolayısıyla elliye kırk yediye gelmiş durumda. Ancak e, bugün Türkiye saatiyle e, on altı kırk beşte e, piyasalar açıldıktan hemen sonra e, bir e, oylama yapılacak. E, sabah saatlerinden itibaren e, pazarlıklar e, devam ediyor. E, Trump bir e, anlaşmaya çok yakın olduklarını söylüyor. E, burada ben e, ne demokratların ne cumhuriyetçilerin e, böyle bir e, paketi geçirmeme konusunda e, suçun kendilerinde e, kamuoyu gözünde kalmasını istemeyeceklerdir. Dolayısıyla on altı kırk beşte bir anlaşma bekliyorum.
Anlaşma olursa piyasalarında e, yani biraz daha moral e, depolayacağını biliyoruz. Beklenti o ama ne kadar etki yaratır onu da ayrıca bir değerlendirmek lazım.
Kesinlikle Buse, kesinlikle. Ne kadar kalıcı olur çok e, önemli orası.
Evet.
Çünkü virüse çare bulundu mu bulunmadı mı? Herkes şu anda buna odaklanmış durumda.
Evet, gelecek olan haber akışında onu çok takip ediyoruz. Diğer taraftan aslında para politikalarının da etkisi biraz e, dolar tarafında. E, biz hatta girmeden önce de biraz tartıştık güçlü liman konusu. E, rezerv para olduğu için dolar zaten güçlü. E, dünyada da şu anda güçlenen bir dolar görüyoruz. E, ki hani Trump'ın da istememesine rağmen ama işte biliyorsunuz ki şartlar çok değişti ve değişen bu şartlarda da dolar durdurulamıyor. E, içeride de biz ne zaman işte bir Ağustos iki bin on sekizde bir dolar şoku yaşamıştık, yedi on bir e, seviyesini görmüştü. O zaman Merkez Bankası hamlede bulunup e, müdahale etmişti ve e, dolar T L'de de geri çekilme gördük. Şimdi E, müdahale olur mu olmaz mı?
Bekliyor musun Buse?
En kritik nokta bu çünkü yukarı yönlü hareket var. Az önce teknik yapısını söyledik. Hakan da özellikle Amerika tarafında koronavirüs gelişmelerine bağlı olarak finansal tarafını açıkladı. E, ben açıkçası beklemiyorum çünkü e, yani biraz doları kendi haline bırakalım. Dolar T L'de bir e, göreceği de e, zirve noktasını görsün, piyasa kendi haline dengesini bulsun yorumlarını biz çok e, yapmıştık piyasada. E, dolayısıyla e, şimdi şartlar da zaten bunu gerektiriyor çünkü önemli bir silah ve bunu da eritmemesi lazım Merkez Bankası'nın.
Evet.
Zaten talep tarafında çok ciddi sıkıntılar var, değil mi?
Kesinlikle.
O yüzden açıkçası ben beklemiyorum. Sen?
E, bu aşamada bu adımı atması e, tamamıyla Türkiye dışındaki koşullar söz konusu olduğu için e, bence de kalıcı olmayacaktır. E, rezervlerimizin korunmasının ben de önemli olduğunu düşünüyorum. E, senin dediğin gibi yani yedi on birleri e, gördü Brunson krizi döneminde.
Hı hı.
E, oraya daha çok yol var. Oraya da geleceğini e, göreceğiz, gelip gelmeyeceğini, ama ben böyle bir adımı beklemiyorum.
Çünkü içeriden, içeriden kaynaklanan e, dolar güçlenmesinden ziyade şu anda dışarıda doların güçlü olması bizi çok daha fazla etkiliyor.
Çok erken. Evet.
Eskiden işte S dört yüz konusu vardı. Dolar tarafında bizim kendi iç e, tarafındaki e, gelişmeler, siyasi gelişmeler daha ön plandaydı, jeopolitik gelişmeler. Ama şimdi e, dünyada dolar güçlü ve merkez bankalarının atmış olduğu adımlar aslında normalde e, Fed'in parasal genişlemesi doları <laughs> düşürmesi lazım ama öyle olmuyor.
Evet. Evet, burada e, yine bir başka konudan e, yaklaşmak istiyorum. E, yine e, Amerika bazlı e, bazı e, vakıfların e, yarattığı bir seferberlik ortamı var. Burada e, yedi tane hükümet e, ve birçok e, ilaç şirketi ilave olarak e, e, bir şekilde farklı aileler e, aşı bulunması ve bunun hızlandırılması ile ilgili olarak da e, büyük aslında e, paralar harcanıyor. Şu anda dört tane e, hızlandırılmış e, aşı ve tedavi opsiyonu var. Yanına altı tanesinin daha eklenmesi bekleniyor. E, dolayısıyla bunun önümüzdeki e, haftalarda e, veya aylarda bir e, sonuç yaratması e, çok rahatlatıcı olacaktır. İlave olarak yine e, birkaç iyi haber daha paylaşmak istiyorum. E, örneğin e, biliyorsun bu Çin'den başlamıştı, Asya'dan e, batıya doğru geldi. E, Japonya'da okulların tekrar e, açılmasından e, bahsediliyor.
Açılıyor olması.
E, bu iyi bir haber. E, Çin'de yeni vakaların e, Wuhan'da, e, Hubei eyaletinde çıkmadığını e, biliyoruz. Ve e, yine bir başka e, ekonometrik e, çalışmaya göre Avrupa içerisindeki en büyük sekiz ülke, İspanya ve İtalya gibi şu anda merkezi olan salgın ülkelerde bile yirmi iki Mart'ta bir önceki güne olan artışla yirmi bir Mart ve öncesindeki üç günün ortalamasına baktığınızda artış azalmaya başladı. Artmıyor demiyorum ama artış azalmaya başladı. Bu da önümüzdeki günlerde belki birkaç hafta içinde en tepe noktaya geldiğimizi gösteriyor. Bunun öncüsünü veriyor.
Tam da bunu söyleyecektim açıkçası. Çünkü aşının bulunması tabii ki çok önemli bir haber tedavi açısından. Ama diğer taraftan da yani biz tepe noktayı yakaladık mı? Bence piyasaların görmek istediği, güven duymak istediği en önemli noktalardan biri o.
Evet, evet.
Evet, Asya toparlanıyor ama Batı tarafında yani Amerika, Avrupa ve işte biz mesela daha zirveyi gördük mü? O yüzden en önemli cevap da bu olacak. Çünkü başında mıyız, ortasında mıyız, neresindeyiz değil mi? O da piyasaları toparlayacak.
Evet, şu anda rakamları sende vardı. Bin kaç e, vaka sayısı?
bin iki yüz elli altı tanı, yirmi bin üç yüz kırk beş test yapılmış Türkiye'de, otuz kişi hayatını kaybetti. Tabii bu neyin rakamı? Pazardan pazartesiye bağlayan gecenin raka-, rakamı.
Pazartesi gecenin rakamı.
Sayın Bakan biliyorsunuz akşam yayınlıyor bu rakamları.
Dolayısıyla yani artıyor. Yani hızlı bir şekilde artıyor. İşte e, o zaman da zirveyi göreceğiz. Yani e, bu kadar hızlı artıyorsa bir, bir noktada bunu göreceğiz ve sonra inmeye başlayacak e, yorumları var. Bakalım, yani bu haftanın da kritik hafta olduğu ifade edilmişti. İzlemeye devam. Dolara dönecek olacak olursak tekrar Merkez Bankası'ndan bir müdahale şimdilik beklemiyoruz. Olursa da anladığım kadarıyla Hakan da öyle biraz etkisinin sınırlı olacağını düşünüyor, değil mi?
Yani e, boşuna bir e, kurşunlu kullanmış olacak.
Evet.
E, tamamıyla yurt dışına bağlı sebeplerden ötürü.
E, peki böyle bir ortamda nasıl hareket etmek lazım? Tabii dolar borcu olanlar için kaçınılmaz bir durum. Mecbur dolar almak durumundalar, değil mi?
Evet, burada tabii e, bu sabahtan itibaren gelen açıklamalar var bankalar tarafında.
Evet.
E, özel önce e, kamu bankaları burada başı çektiler. E, bu borçların özellikle Nisan sonuna kadar ertelenmesi hem ana para hem de faiziyle birlikte bazı e, özel sektör bankaları da e, ana parayı erteleyip e, belki faizini almak yolunda. Yani bu da bir e, süreç. E, destek burası çok çok önemli çünkü e, bir şekilde hanelerin e, faturalarını ödemeleri, hayatlarını devam ettirmeleri önemli.
İşte destek burası çok önemli. Evet.
Şirketlerin bu önümüzdeki işte bir hafta, belki bir ay, belki üç ay içerisinde e, çalışanlarına maaşlarını ödeyerek e, bu çorbada onların da tuzunun olması, e, kısa dönemli olarak ödemeler için biliyorsun başvurular bugün başladı.
Hı hı. Doğru.
Burada da e, dört ay boyunca yüzde seksenine kadar e, ödenecek e, çalışanların maaşları.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar aslında hepsi önemli e, adımlar e, Türkiye'nin e, e, olanakları içerisinde. E, ilave olarak da e, ben bu on beş milyar dolarlık e, paketin e, gerisinde geleceğini düşünüyorum Buse. Sen ne dersin?
Mutlaka gelmesi de gerekiyor. Yani çok büyük bir ihtiyaç var. Tabii kaynaklar da biliyorsunuz kıt. Onu da iyi değerlendirmek lazım. Son olarak dolar alınır mı satılır mı e, yorumunu e, soran e, izleyicilerimiz için, takipçilerimiz için. E, dediğimiz gibi çok e, oynak bir e, dönemdeyiz. Dolayısıyla e, evet, e, az önce teknik göstergeleri de söyledik. Şu anda e, dolar T L'de yön yukarı gözüküyor. Çünkü ciddi bir e, şey var, doların güçlenmesi var. Ama bir taraftan da dikkatli olması gerektiğini söyleyelim.
Kesinlikle.
Çünkü anlık gelişmeler çok önemli. Gelecek olan iyi haberler mutlaka dolara fren olacak.
Kesinlikle.
Engelleyecek doların yükselişini, çünkü hiçbir zaman unutmayalım. Yani aslında Amerika'da doların güçlenmesini istemiyor. Dolayısıyla ileride de yani bu seviyeleri dikkatle not almamız gereken seviyeler olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, bizde kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, eğer bunu beğendiyseniz de beğendim tuşuna basın.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.